Evet, solucan gübresi kullanılmış iki senelik zeytin fidesi. Düzce'de zeytin fidesi olmayanlara, olmaz diyenlere bir örnek. Bakın, yaklaşık köküne bakın. İki senelik bir dal fidandı. Bakın, yaklaşık bir metre yirmi santim. Bu sene budamasını da yapmadığımız halde ne kadar büyümüş. Evet, her sene solucan gübresi kullanıldı. Bakın, Düzce'de zeytin ağacı. Evet. Bakın, yeni bu sene bu sene evet yeni dal çıkarttı. Bakın. Evet. Evet, budamasını yapacağız. İşte solucan gübresinin faydaları. Evet, çimlenmeye nasıl faydası var? İki senede bakın Düzce'de herhangi bir apartmanın bahçesinde büyüyen solucan gübresi kullanılmış zeytin fidesi. Evet, ufak bir torbada yirmi santimlik bir fideyken aşağı yukarı bir metre otuz santime yaklaşan bir genç bir ağaç oldu. Hepinize iyi günler. Yaysol solucanı takip edin. İyi çalışmalar.